Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu FM24'teki Türk Wonderkidler. Sizler için 20 adet oyuncu önerim var. Bunların 3'ü 4'ü yine bilindik oyuncular olacaktır. Ama yine listeye dahil etmek istedim. Bir bakmanızı isterim onlara da oyunda. İlk oyuncumuzla başlayalım. Mustafa Hekimoğlu. Son zamanlarda Beşiktaş'ın genç yeteneği Semih Kılıçsoy ile birlikte oyunda da etkili bir performans sergiliyor. İleride çok fazla yükselen bir isim kendisi. Henüz tabii ki maça çıkmamış. Oyunda 16 yaşında gözüküyor. Oyun biraz geriden geldiği için süre olarak malum 13 Temmuz 2023'ten başlatıyor ve biz şu an Ekim 2024'teyiz. Bir yaş geriden geliyor, o yüzden birçok oyuncu böyledir sistem. Şimdi Mustafa Hekimoğlu kararlılık özelliği çok yüksek. Azimli sayılır. Güzel bir performans. Fizikseli güzel. Bitiriciliği güzel. Üst düzey bir forvete evrilebilir ki kendisi Türk ve fiyat olarak çok uygun bir fiyatı var. İkinci oyuncumuz Yasin Özcan. Yine benim oyunda en beğendiğim Türk Wonderkid'lerin başında gelir kendisi. Çok iyi bir oyuncudur. Hem stoper hem sol bek oynayabilir kendisi. Ben sol bek oynatıyorum daha çok. Kararlılık özelliği çok yüksek ki önceki sezonda kendisi, önceki oyunumda kariyerimde kendisini 50-60 milyona Newcastle'a sattığımı hatırlıyorum Fenerbahçe kariyeriyle birlikte. 17 bir kararlılık özelliği var. Kararlı bir kişiliği var. Yani her kariyerde yükselir kendisi. Almanız gereken bir isim. Yani 750 bin ile 7.8 milyon arası bir değeri var. Yani taş çatlasın şu adamı 3-5 milyon euroya alabilirsiniz. Öyle iyi bir oyuncu. Şu an belki gelmek istemeyebilir ama 18 yaşından sonra takımınıza katılacaktır. Üçüncü oyuncumuz Efe Akman. Yine orta saha isim. Galatasaray'ın oyuncusu kendisi. Profil olarak diğerlerine göre biraz daha düşük kalabilir ama yine iyi bir oyuncu. İş yapar. Tavsiye ederim kendisine. Yine bir Efe var. Beşiktaş'tan stoper kendisi. Efe Mete. 1.85 boyunda, markajı, kafa vuruşu, top kapması bunlar güzel. Pas olarak biraz zayıf yine. Pasör stoper oynatamazsınız. Kararlılık özelliği gayet iyi. O yüzden iş yapar diyorum. Özellikle Türkiye Ligi'nde çok fazla iş yapacak oyuncular var bunların arasında. Hani belki Avrupa'da o kadar gerek duymazsınız ama özellikle Türk kuralıyla birlikte oyundaki hala devam ediyor. O yüzden alabilirsiniz bunları. Efe Sarıkaya var. Yine güzel bir profil kendisi. Grenoble'dan keşfedilen bir yetenek. 17 yaşında henüz. 15 kararlılığı var. Kişilik olarak da kararlı. Yükselmemesi için hiçbir sebep yok. Yine Yasin Özcan gibi hem stoper hem bek oynayabilir bir oyuncu. Fiyat olarak çok ucuz. Yani kesinlikle almasınız şu oyuncuyu da. Daha sonra Can Uzun var. Hani çok üstünde durmak istemiyorum çünkü kendilerini ispat etmiş oyuncular bunlar. Parlak bir oyuncu. Oyunda da aynı şekilde ileride çok fazla gelişiyor. Santrafor da oynayabilir. 1.86 boyunda ve birçok mevkide de oynuyor. Yani şöyle 4 mevki oynayan bir oyuncu. Ve şu fiyata da değerli bir oyuncu kendisi.
Daha sonra Semih Kılıçsoy yine Can Uzun gibi bunun da üstünde çok durmayacağım. Oyunda ileride Premier Lig yapıyor. Değeri 50-60 milyon euroları buluyor. Belki daha fazla. İyi bir oyuncu kendisi. Kenan Yıldız aynı şekilde, bunun da üstüne çok durmayayım direkt. Özellik olarak çok iyi. Potansiyel yeteneği zaten 5 yıldız Kenan Yıldız'ın. Kararlılığı çok yüksek. Azimli sayılır bir kişiliği var. Daha sonra Arda Güler derseniz ki Real Madrid satmıyor. 2-3 sezon sonra Real Madrid elinden çıkarabiliyor Arda'yı. Hani 30-40 milyon euroya alabiliyorsunuz. Ki dünya çapında bir oyuncu oluyor kendisi daha sonra. Tüm serbest vuruşları falan kullandırabilirsiniz. Ofansif orta saha, sağ kanat oynatabilirsiniz Arda'yı. Berkay Kençtemur oyuncumuz var. 3 adet orta saha mevkinde oynayabiliyor. Kendisi fiyat olarak çok uygun bir oyuncu. Hatayspor ve Pendikspor istiyormuş. Daha çok Süper Lig'de yükselmeye çalışan oyuncuların, yani Türk Wonderkid kendisi. Bu tarz bir oyuncudur. Sonraki oyuncumuz Cankat Yılmaz. Kaleci kendisi. Kararlılık özelliği çok yüksek. Gelişimi açık bir kaleci. Kalecilik özellikleri de fena değil. Şu özellikleri özellikle onu çok yükseltecektir. Libero kaleci mevkinde oynuyor kendisi ve fiyat olarak da çok uygun. Sonraki oyuncumuz Emre Demir. Fenerbahçe'den kiralık Ümraniyespor'da forma giyiyor. Özellikleri gayet iyi Emre Demir'in. Bir zamanlar çok popülerdi kendisi. Ki zaten Barcelona'ya gitmişti ama daha sonra Fenerbahçe'ye geri geldi ve şöyle bir profili var. Sonraki oyuncumuz Abdurrahman Üresin. Alt liglerden çıkmış bir oyuncu kendisi. Kararlılığı 18, çalışkanlığı 16, kişilik olarak çalışkan. Yani inanılmaz yükselir bu oyuncu. Potansiyeli çok yüksek. Çalışkanlığı, kararlılığı, bunlar da bir genç için çok önemli özellikler. Neden bir Kerem Aktürkoğlu olmasın? Ki kendisi sadece 3. ligde forma giyiyor şu an. Transfere sıcakta bakıyor kendisi. Şöyle bir fiyat, yani bedava şu oyuncu için ki sadece maaşı bile çok düşük. Ki maaşını dahi düşürebiliyoruz. Şöyle bir oyuncu alınabilir. Potansiyel yeteneği de yine yüksek. Daha sonra Arif Boşluk var. 20 yaşında, kararlılığı yüksek. Sol bek mevkinde fiyat olarak çok uygun bir isim. Özellikleri de gayet yeterlidir Türkiye için ve sonra kendini geliştirebilir bir oyuncu bu da. Kazımcan Karataş yine kendini göstermiş bir oyuncu. Galatasaray'dan kiralık, ileride gelişen bir isim Kazımcan. Bunu da oynatabilirsiniz oyunda. Daha tecrübeli diğerlerine göre kendisi zaten. Berkay Vardar. Biraz tecrübe eksikliği var Berkay'ın. Şerif Tiraspol'dan gelmiş kendisi. Kiralık olarak gitmişti. İyi bir oyuncu. İş yapar yine. Dengeli bir profil. Savaşçı orta saha oynatabilirsiniz. 1.88 boyunda agresifliği, cesareti ve çalışkanlığı yüksek olduğu için şu mevki için çok iyi bir oyuncudur.
Metehan Baltacı yine son zamanlarda kendinden söz ettiren bir stoper. Kendisi Galatasaray'dan kiralık Eyüpspor'da bu sezon oyunda bu şekilde geçiyor. Kararlılık özelliği yüksek, kişilik olarak mükemmelliyetçi, çalışkanlığı da yüksek, gelişebilir bir stoper kendisi, yine alabilirsiniz. Cem Türkmen var. Sonraki oyuncumuz orta saha mevkinde güzel bir profil, kararlılığı yüksek yine. Maç tecrübesi de var. Kiralık olarak forma giymiş takımda. Güzel bir oyuncu, iş yapar. 21 yaşında. Daha sonra Mehmet Aydın var. İki bekte de forma giyebiliyor ki sadece bekte değil kanat olarak da oynayabilen bir isim. Çok yönlü bir isim Mehmet Aydın. Yeni bir Ferdi Kadıoğlu çıkabilir Mehmet Aydın içinden. Özellikleri de gayet iyidir. Fiyat olarak da uygun Mehmet Aydın. Oynatabilirsiniz, alabilirsiniz takımınıza. Son oyuncumuz Adem Doğan, Çorum FK'dan. Kararlılığı yüksek, dengeli bir profil. Fiyat olarak uygun bir oyuncu. O yüzden listeye eklemek istedim kendisini. 21 yaşına gelmiş. Diğerleri kadar gelişemez belki ama yine fiyat performans bir isim. Hani listede şiddetle sizlere tavsiye edeceğim Abdurrahman Üresin, Efe Demir olabilir. Daha sonra Can Uzun kesinlikle. İleride katılmak istiyor. Henüz yaşı 17 olduğu için gelmez belki ama Efe Mete yine hakeza güzel bir isim. Ve Yasin Özcan, Mustafa Hekimoğlu. Şu dörtlüyü kesinlikle takımınızda bulundurmanız gerekiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum sizlere.